Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bu oyunlardan oynuyorum. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Bayağı bir beğendim. Harika ama arkadaşlar. Bunları bakın böyle böyle yapıp değiştirebiliyorum. Bu değiştirilmiyor ilk baştaki. Çünkü hep aynı şekilde oluyor. Başlayalım bakalım. Hayırlısıyla. Amacımız bunları böyle yapmak. Evet. Çok merak ediyorum nasıl olacak. Şunu şöyle yanlamasına yapalım. Evet, kazandık arkadaşlar. Devam ediyor. Ve bir tane sürpriz kutusunda şöyle yukarıda köşede bir tane böyle bir şey var. Onları böyle bir tane bakın şöyle aynı şunun gibi tuttuğum gibi. Onun gibi bir kare yapıyor arkadaşlar. Mesela ben bunu istiyorum. İstemediklerimi arkadaşlar yaparım. Sizin için. Cool. Ay yanlış yere koydum. Mesela bunu istemiyorum. Bakın buraya koyuyorum. Bir tane yapıyor. Bunu buraya koyayım. Devam ediyoruz şu an. Bazıları çok kötü oluyor oyunda arkadaşlar. Bazılarını da beğenmiyorum oyunda. Çünkü çok kötü oluyorlar. Bazılarını hiç beğenmediğim için bazılarını şey yapıyorum. Hmm, dur. Hı, şöyle yapalım. Dur şunu şuraya koyalım. Şunu şuraya. Ay dur ya. Bunu istemiyorum. Onun için evet şuraya koyalım. Üçlü. İkili. Bunlar böyle çok güzel oluyor oyunda arkadaşlar. Oyunda bir de bunları çok seviyorum. Yani böyle oyunlar çok eğlenceli oluyor. Ne bileyim bana eğlenceli geliyor. Siz de yükleyin. Size nasıl geliyor? Siz de bakın kendinize göre. Çünkü herkesin kendisine göre bir e, oynama tekniği vardır. Mesela birisi onu sever, birisi onu sevmez. Ama birisi onu sever, birisi onu sevmez. Birisi onu sevmez, birisi onu sever. Yani insan haline göre yani nasıl seviyorlarsa öyle yapsınlar. Ben zorla yükleyin demiyorum. Siz istediğiniz gibi yükleyip oynayabilirsiniz. Evet. Devam ediyorum.
Bu arada arkadaşlar Tuana diye birisi beni e, şey yapmış. Instagram'dan eklemiş Tuana kimse. Gerçekten çok merak ediyorum o Tuana kız kim? Abisi var galiba. Yok, abisi yok. Tuana diye bir kız işte arkadaşlar. Tuana diye bir kız. Tuana kimse bana yorum atabilir mi? Bunu at, bu buna yorum atabilir mi arkadaşlar? Bu benim videoma yorum atabilir mi? Lütfen. Çok merak ettim kim olduğunu. <laughs> Gerçekten çok merak ettim arkadaşlar. Kim olduğunu. Çünkü bende öyle birisi yok. Yani. Tanımıyorum da. Olsam sizi tanırım ama tanımıyorum. Ve arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Ee, buluşma yapacağım arkadaşlar. İnşallah gelirsiniz. Buluşmama inşallah gelirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü gelirsiniz. Çünkü normalde geliyorsunuz arkadaşlar benim şeyime. Neyse arkadaşlar hemen çıkıyorum. Bu videomu abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.